Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir sunucu tanıtımındayız arkadaşlar. Bugün hangi sunucuda olduğumuzu zaten söylememe gerek kalmadı arkadaşlar. Ender Oyuncu'dayız. Ender Oyuncu tekrardan piyasalara dönüyor arkadaşlar. Kendi makinesiyle olan bir sunucu olduğu için e, sıfır aktif bile olsa çok da güzel bir şekilde açık kalabilen bir sunucu arkadaşlar. Yılların gelen bir deneyimiyle yeni bir sezona başladılar arkadaşlar. Buradan da tebrik ediyoruz onları. Şimdi nelerimiz varmış? Kitlerimiz varmış. Burada Enderweb kitimiz neymiş mesela? Koruma on beşmiş. Burada arkadaşlar çok P iki win'lik dönmemesi için böyle şeyler yapılmış. Zaten e, belli bir seviyeden sonra da bunların şeyi kalkar. Burada aynen bak direkt bunlar varmış. Neymiş bunlar? V I P yirmi kredi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hero, Hero V I P kırk kredi, Legend V I P yetmiş beş, Titan V I P yüz on ve Ender V I P yüz elli kredi. Bu kırk beş günmüş bu arada. Bunlar otuz bir günmüş. Bak bu otuz gün, bunlar otuz bir gün. Niye öyle bir şey yapmışlar anlamadım. Burada ee, bu arada ne varmış arkadaşlar? E-Repair komutunu. Envanter Repair gibi bir şey herhalde. E-Repair. He. E-Repair, E-Repair al. Bu arada Hero V I P'ten sonrasında Repair al var arkadaşlar. Geri kalan şeylerde zaten bayağı güzel de bu arada V I P hediyeleri de veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi Ender Oyuncu zamanın en iyi sunucularından arkadaşlar. Ben de gerçekten çok seviyordum. Bu arada şunu şöyle aşağı çekeyim. Kıl oldum. Bayağıdır Lunar Client'e girmiyordum. Lunar Client'e girdim. Girmişken de Shader Pack açayım dedim arkadaşlar. Böyle güneşli güneşli yüzümüzü iyi vuruyor. Burası kasalar. Bu arada spawn olsun, içindeki özellikler olsun. Hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Sadece tamamen hile korumaları değiştirildi, içerikler değiştirilmedi yani. Tamamen oyun tarzınız güzelleştirildi. Zaten insanların yıllardır oynadığı... Ay keskinlik yirmi dört varmış lan burada. İnsanların yıllardır oynadığı şeylere, ne bileyim, alıştığı şeyleri değiştirmek istemediler. Şu anda zaten kendi oyuncularıyla birlikte arkadaşlar minik bir aktif var. Daha yeni açıldı sunucu. Hep ben daha çok aktif beklerdim. Ama dediğim gibi bayağı bir süredir kapalı, kapalı demeyeyim, çok özür diliyorum. Bayağı bir süredir arkadaşlar e, oyuncularına dikkat etmiyorlardı. Ama tekrardan dediğim gibi piyasaya döndüler. Şimdi dikkatli bir şekilde bakacaklar. Buranın bir diğer sevdiğim özelliklerinden birisi ise arkadaşlar, bu, bu arenada ne, ne V S'ler attık be. Bu arenada neler döndü be. Anasını satayım. Ulan şuraları hatırlıyorum bak buranın <laughs> buranın içerisine, ah be. Bu arada arenası bayağı tatlı arkadaşlar. Zaten e, arena birçok sunucuda da kullanılan arena biçimlerinden ilk yapılan arena burasıydı. Bayağı da hoş gördüğünüz gibi şuralarda bu arada çıkamıyorsunuz. Burada arkadaşlar WhatsApp destek hattı var. E, hatta göster aynen burada WhatsApp destek hattı var arkadaşlar. Sitesinden, Discord'undan ve WhatsApp'tan yedi yirmi dört bir şekilde iletişim destek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da mükemmel bir özellik.
Warp ormanı bakalım. Büyük ihtimalle orman açık değil daha. Aynen orman açık değil arkadaşlar. Orman büyük ihtimalle Discord'da siz gelin bakın. Ee, yakın bir süre içerisinde açılır. Onun da bilgisini kurucu kardeşimizden alırız. Burada neyimiz varmış? Coin yardım diyor. Bakalım burada coinler var. Aynen burayı hatırlıyorum arkadaşlar. Burada kit YouTuber alayım mı? Kit yazınca ne var? Ben YouTuber alabiliyorum. Kit savaş savaş G. Bunu yapınca ne oluyor? Oo, kit savaşçı yazınca bak direkt bunu veriyormuş. Bunları at dayı. Bu neymiş? Bak bu iyiymiş. At at at. Koruma beşleri de atayım. Kit YouTuber daha da iyidir büyük ihtimalle. Kit YouTuber yazdım baktım. Aa, koruma on tamam. Ama bu sadece kılıç verdi. Bakayım. Ha, bu kılıç daha iyi. Bunu at. Bakayım YouTuber. Aa, YouTuber'ınki daha iyiymiş. Tamam, YouTuber kullanacağız. Kesin YouTuber'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Burada ne varmış? Burada bu setlerim kalsın. Ben bunları birazdan kullanırım. P P'ye inerim hatta. Buradan sell al çekim gençler. Sell al çekince zaten gördüğünüz gibi on dört bin dolara sattık. Şimdi burada nelerimiz varmış bakın. Bunu kırdıkça gördüğünüz gibi coin kazanıyorum gençler. Bu coinleri ne yapabiliyorum şimdi? Coin market yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi coin market yazdığımda ben buradan set kılıç alabiliyorum. Ondan sonra bakalım boost alabiliyorum arkadaşlar. Bu, e, boost şu şekilde. Biz bunları kırarken gördüğünüz gibi iki x olarak geliyor. iki x'e daha yüksek bir şekilde ekleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada tamamen shader pack'ten dolayı hiçbir şey yapamıyoruz. Bakalım burada tılsımlar var. Yoğunlukla arkadaşlar tılsım almak için kasılıyor bunlar. Tılsımlar sizlere daha kuvvetli olmanızı veriyor. Mesela güç üç veriyor iki buçuk dakika. Burada mesela hız iki veriyor üç dakika. Bunlar bayağı da, e, ek olarak güzel şeyler arkadaşlar. Burada dediğim gibi coinlerinizi kasabilirsiniz. Ben burada pek vakit geçirmeyeceğim. Yoğunlukla, e, başka türlü zaten şeyler yapabiliyor. Bu arada bunları kazarken bir tane sandık veriyor. Şöyle onu da göstereyim gençler. Gereken X P var. Bakın o blokları kırıyorsunuz ya arkadaşlar. O gereken X P tamamlandığında size para, e, kazanabileceğiniz bir de sandık veriyor arkadaşlar. Onu da alalım hatta gelmişken. Bu arada Shader niye böyle bir gariplik yaptı anlamadım. Büyük ihtimalle Texture Pack'le birlikte çalışamıyor. Oğlum karanlık da kötü oluyor lan. Burada ulan şey yaparlardı. Burada nuker açarlardı gençler. Sabah kurucu gelir banlardı. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlara sell al çektiğimizde otomatik bir şekilde de zaten paramızı kazanmış oluyorduk. Mesela Warp Orman yazmaya alışmışım sunucuya, hemen adapte oldum anasını satayım. Burada ham maddelerimiz var. Ham maddede vakit geçireceğinizi hiç ama hiç sanmıyorum. Ee, böyle bir farm aşkınız varsa ama buradan tabii ki de kum toplayabilirsiniz gençler. Bu, e, farm yapan kardeşlerimiz için bayağı da hoş. Oo, şöyle yapınca ne güzel oluyor lan, güneş arkadan vuruyor. Kod klanınızla birlikte buraya giriyorsunuz. Kod başlıyor. Bu alan içerisinde duruyorsunuz. Bu alan içerisinde yanlış değilsem bir süre zarfının sonunda veyahut da sadece siz kalırsanız burada, e, kazanan klana bütün klan üyelerini, mesela ben buradayım, ben tek başıma kazandım ya, benim bütün klanım arkadaşlar kod ödülü veriyor.
Bu da bayağı bir iyi bir şeydi. Sıralamamız varmış. Bakalım sıralamamızda sunucu daha bugün açıldı ki girenler var mı? Ruhunu şeytana adayanlar yok daha. Daha sıralamalar aktif edilmemiş gençler. Ee, buraya şu şekilde bir bilgi vereyim size arkadaşlar. Sunucu kapanmıyor. Sunucunun kapanmama sebebi dediğim gibi makine tamamen sunucuya ait. Yani sunucu sahibine ait. Ender oyuncu kendi makinesi ile yaptığından dolayı sunucu asla ve asla kapanmıyor. Bir diğer mevzulardan birisi ise arkadaşlar bunun sayesinde sadece sezon yenileme adı altında birkaç yılda bir böyle güncellemeler yapılabiliyor. O da zaten e, gelip insanların arkadaşlar bu arada arka oluşturayım. Gelip insanların hani çok da ya şimdi ben düşünün oynuyorum. E, elimde işte bir double boyunca keskinlik yirmi dört var. Artık o kadar çok oynamışım ki. Hani siz gelip beni kesemeyeceğinize göre bir nevi. Bu sezon yenilemeleri de mantıklı oluyor. Dediğim gibi kredi yatırmalarınızda hiçbir sıkıntı da olmuyor. İsko yazacaktım lan P H yazayım arkadaşlar. Burası da benim e, P I yazarsam da arsama bakıyordum yanlış değilsem. Evet, eksi üçe üçü aldım. Burada da güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Bakalım warp'ımızla devam edelim. Ne varmış? Arena'ya zaten bakmıştık. F P S Arena'ya bakacağız. F P S Arena'da da arkadaşlar ben ee, şöyle söyleyeyim. Ender oyuncu da F P S Arena'da değilmiş bu arada. F P S Arena'sı da bayağı iyi. F P S'i bayağı arttırıyor. Hatta şöyle yaparsam aynen daha da arttırıyor. Şöyle kapatıp açarsam iyi. Hatta şöyle yapayım. Bir shader pack'li olduğum için gençler. Aynen yüz F P S'e falan çıkıyor. Shader pack'i <laughs> kapatırsam daha da yükselir de büyük ihtimalle. Gerek yok. Shader pack de güzel böyle. Warp Dev Arena gibi bir şey vardı gençler yanlış değilsem. Bu neymiş? Herhalde V S Arena dedi. Aynen öyle. Arkadaşlar burada benim faction'ımın sonuncu V S'sini burada attım. Ee, tekrardan da faction'a dönüşüm burada olabilir. Bu arada yakında arkadaşlar canlı yayınlarımız başlayacak. Bu sunucu içerisinde olsun, diğer sunucularda olsun. Canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi gösterebilirsiniz. Oynadığımız sunucularda kredi ve V I P ödülleri de kazanabilirsiniz böylelikle. Şurada hatırlıyorum bak birini kıstırdıydım. Ee, eğer unutmadıysam buraya koymuşumdur. Şöyle kıstırıp vurmuştuk gençler. Lan böyle izledik aslında duygulanıyorum ya. Duygulanıyorum biliyor musunuz? Hatta slash duel Yiğit'e dur bakayım. Ee, duel gel X Yiğit. Yiğit'e de bir duel atalım arkadaşlar. Hileyse de banlatalım. Duel sistemi aynı. Duel sisteminde değişiklik yapmamışlar arkadaşlar.
Akalım.
Buradaki sunucuda şöyle bir şey yapabiliyordunuz mesela.
Arabaya bindim, yürü bakalım.
Setinizi çıkartıp hemen size göstereceğim.
Tabi radyomuzda yine deme takalım.
Mesela şöyle.
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Tek yemiyoruz değil mi? Aynen elimdeki kılıç tek yedirtmiyor.
Hava kapalı ama akalım. Yes. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Burada ben de V S atmayalı bayağı oldu. Bu arada bayağı set canım gidiyordu.
Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
Bu arada hiç fena değil.
Baba çal bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, D J kardeş seçip al.
İksir eklemeyi unutmuşum lan. İksirim ne zaman bitecek acaba?
Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Bitti.
Ara verme lan, şarkılara sen devam.
Şu anda benim için Shader Pack'le versus atmak o kadar zor ki gençler.
Cereyan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela. Kerbela. Ye tamam geldi yazdım an be an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Ben susmam devam. Herkes kan revan. Kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Versüm şeker gibi şokolade marmelat. Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak. Hava kapalı.
<laughs> Olur öyle şeyler gençler. <laughs> Paslanmışız diyelim. Enti. Şimdi başka nelerimiz varmış bakalım. Bu arada P P sistemi de hoşuma gitti. Shader Pack'te de bayağı bir zorlandım ama pasif mobumuz varmış. Pasif mobu büyük ihtimalle gördük. Burada bakayım hem yemek kasabiliyoruz gençler hem de burada görev sistemi var mıymış? Slash görev, görev sistemi daha eklenmemiş. Bunu kurucuya ben ek olarak yazacağım gençler. Büyük ihtimalle de kurucu onu yakını sürekli eklettiririm. Burada görev yapmış oluruz. Bir pek bir olayı yok sanki buranın ya. Dur, geri düştük. <laughs> Bakalım burada gençler ne varmış. Burada pek bir mantığı yok arkadaşlar. Kabaca bu şekildeydi. Yakın sürede dediğim gibi arkadaşlar daha iyi şeyler gelecek. Tamamen eski sistemine bağlı olarak yapıldı arkadaşlar bu. Ben bayağı da beğendim yani iyi ki de değiştirilmemiş. Çünkü e, anılarımızı tekrardan yaşamak biraz daha iyi gelebilir. Yeni oyuncular zaten yeni olacağı için <laughs> onlar fark etmeyecek bile eski yeni olduğunu. Bayağı da iyiydi arkadaşlar. Dediğim gibi hepinizi sunucuya bekliyorum. Açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.